Kısıtlamalar demiştik. Bir kısıtlama daha geldi, bir yasak daha geldi. Sigara yasağı geldi. Ee, biz sigara yasaklarının söylendiğini, uygulamaya konulduğunu ama hani fiili olarak baktığımız zaman hani restoranlarda, kafelerde yine sigaraların çok fazla içildiğine şahit olmuştuk ama yeni bir yasak daha geldi. Bu sefer caddelerde, sokaklarda, meydanlarda, e, e, hıfzıssıhha e, kurulları tarafından kararlaştırılan yerlerde içilmesi yasaklandı sigaranın. E, sigara yasağının bu şekilde yasaklanması meydanlarda, sokaklarda, caddelerde e, doğru mu tıbbi açıdan ve bu yasağı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu yasak gerçekten çok doğru bir yasak ve birkaç yönüyle. Birincisi, biz bir kere sigara içiyoruz diye maske indiriyoruz. Yani ben yapmıyorum da sigara içenler için söylüyorum. Maske iniyor. Böylece o zaman maskenin koruyuculuğu ortadan kalkmış oluyor. Birinci problem bu.
Doğru.
İki, sigara içen sigara içip de dumanı üflediği zaman normalde biz hani bir buçuk metre altı fit sosyal mesafeden bahsediyoruz ya. Bu normal konuşan bir insan için böyle. Ben daha önce ana haberlerde katıldığım programlarda grafiklerle göstermiştim. Bir kişi bağırdığı zaman veya şarkı söylediği zaman veya aksırdığı zaman bu ağzımızdan çıkan hava kabarcıkları, aerosoller çok daha uzağa gidiyor. Örneğin bir öksürdüğünüz zaman sekiz metreye kadar gidebiliyor. Dolayısıyla siz üfleyerek, böyle basınçla üfleyerek de sigara dumanını dışarı çıkardığınız zaman yine sizin ağzınızdaki aerosoller artık bir buçuk metre değil, çok daha ileriye gitmekle karşı karşıya kalıyor. Böyle siz eğer asemptomatik COVID taşıyıcı iseniz, sigara içen bir kişi olarak üflediği zaman dumanınızı çok uzaklara aerosollere gitmesini sağlıyorsunuz. Ve yakınızdaki insanlarda maske varsa bile basınçla gittiği için bulaşma ihtimali artıyor. Ya da siz risk grubunu artık bir buçuk metre değil de beş altı metreye çıkarıyorsunuz. Bu, bu birinci olay. İkinci konu da şu. Bir çalışma yapılmış. Bir grup insana e, influenza, daha önceki grip aşısı, her yıl yapılan grip aşıları var. O grip aşıları yapılmış. Üç gruba insana ayrılmış. Normal insanlar, yani sigara içmeyen insanlar. İki sigara içenler. Üç elektronik sigara kullananlar. Üç grup içerisinde yapılan çalışma şöyle bir sonuca varılmış. En çok elektronik sigara içenler etkilenmiş. Sonra sigara içenler. Sigara içmeyenler ise en iyi grup olarak ortaya çıkmış. Birinci sorun şu. Bir, virüs sigara içenlerde veya elektronik sigara içenlerde vücutta daha hızlı yayılıyor. Bunun nedeni de sigara dumanı, tütün ya da elektronik sigara içerisindeki kimyasal maddeler burun mukozasındaki bütünlüğü bozuyor. Yani bizim burnumuzu koruyan deriyi diyelim, iç deriyi. İç deriyi biz mukoza deriz. Mukozayı, yani burnumuzun tabanını kaplayan koruma alanını bozuyor. Bütünlük bozulunca virüs burnumuza girdiğinde vücudumuza ilerlemesi, vücudumuza kanımıza karışması çok daha hızlı oluyor. Yani sigara içen kişi virüse karşı duyarlılığı artıyor. İkinci bir konu, sigara içenlerde aşı yapıldığı zaman bizim antikorlarımız yükselir. Aşı yapıldığı zaman antikor sayınıza bakılır. Eğer antikor hedeflenen düzeye çıkmışsa denir ki bağışıklık kazandınız. Çıkmamışsa bağışıklık kazanmadınız denir.
İşte biz influenza'da immünoglobulin A dediğimiz antikorun artmasını bekliyoruz. Bu ölçülmüş. Sigara içenlerde ve elektronik sigara içenlerde aşılamadan sonra antikor titreleri, antikor ölçekleri sigara içmeyenlere göre seviyesi düşük kalmış. Yani antikor düzeyleri aşılamadan sonra istediğimiz gibi artmıyor. Yani velev ki aşı bulundu, velev ki aşı yapıldı, sigara içenlerde bağışıklık daha düşük oranda oluşuyor. Yani aşının koruyuculuğu sigara içenlerde sigara içmeyenlere göre daha az. Bu elektronik sigara içenler için de geçerli olmak üzere. Yani elektronik sigara içmek, hatta bu çalışmada elektronik sigara içenlerde daha da kötü olduğunu ifade ediyor. Sonuç olarak sigara içenler Covid'le karşılaştıklarında hastalığa duyarlılıkları artar, hasta olurlarsa daha ağır geçirirler ve aşılandıkları zaman koruyuculuk daha düşük olur.
Evet.
Dolayısıyla bu yasak tam yerinde alınmış bir karardır.
O zaman sigara e, normalde sağlığa zararlı olan bir şey zaten. Bir de ekstradan da yani influenza, gripten ve e, Covid on dokuzun on dokuzun da yayılmasını arttırıyor, direnci azaltıyor gibi çeşitli yan etkileri de var, kötü etkileri var.
Covid'den
O zaman sigarayı bırakmayı tekrardan.
kesinlikle hele bu Covid döneminde bırakmak şart. Çünkü burada tabii Covid'le test yapmak etik kuruldan onay çıkmaz. Çünkü Covid'in tedavisi bilinmediği için Covid'le test yapmaya izin vermez bilimsel kurullar. O nedenle bu çalışma benzeri, sonuçta o da farklı bir grip olan influenza virüsü ve aşısıyla yapılmış ki bu daha sonra Covid'e uyarlanmış. Zaten birçok çalışmada malumunuz böyle yapılır.
Peki e, yine bu, buradan bir soru sorsam, mesela bazı vatandaşlarımız nargile e, şeklinde başka tütün malzemeleri de kullanıyor. Mesela bunlar da aynı etkiyi yapıyor mu?
Kesinlikle yapıyor. E, Pro, çok güzel bir soru sordunuz aslında. E, Ben mesela bazen ameliyata hasta alacağız. Biz ameliyattan önce hastalara e, sorgulama yaparız. Alışkanlıklarını öğreniriz. Kullandığı ilaçları öğreniriz. Sigara içiyor musun? Hayır diyor. Sorgulamazsan ben puro içiyorum veya <laughs> nargile içiyorum demiyor hiç. Puro içiyor musun? Nargile içiyor musun? Ha evet diyor. Nargile gecede iki saat içerim diyor. <laughs> Dolayısıyla ve yalnız ne yazık ki e, nargilede duman çok daha yüksek basınçla geldiği için herkese puro puro da öyle. E, hatta e, sıkıntı daha da büyük.
Evet, o zaman bütün vatandaşlarımızı tekrardan e, sigara, tütün ürünleri, elektronik sigara, nargile ve pro'dan e, tekrardan uzak durması konusunda uyarıda bulunalım.
Hatta ben bir yasak olarak bırak içme yasaklamayı, belki Covid döneminde bu ürünlerin ben satılmasının yasaklanmasını öneriyorum sağlık yöneticilerimize.
Çok ciddi bir yasak olur e, ve belki de toplum açısından çok, e, sağlık açısından ciddi bir faydası olur.